Sağlıkta yeniliklerden herkese merhaba. Bu videoda konumuz makatta kaşıntı. Kaynak Memorial Sağlık Grubu. Tıbbi şekilde pruritus ani olarak da adlandırılan makatta kaşıntı, anüs çevresinde dışkının anal kanaldan çıktığı açıklık meydana gelen tahriş edici ve kaşıntılı bir histir. Bu rahatsız edici durum kişinin günlük hayatını olumsuz etkiler. Makatta kaşıntının yaygın nedenleri arasında aşırı temizlikten kaynaklanan tahriş veya yetersiz temizlik, enfeksiyonlar, kıl kurdu, cilt kuruluğu, kontakt dermatit, uzun süren ishal ve cildi tahriş eden ürünler yer alır. Makatta kaşıntı, pruritus ani nedir? Pruritus ani veya anal kaşıntı olarak da ifade edilen makatta kaşıntı, kötü hijyen, egzama türleri ve sedef hastalığı, bazı yiyecek ve içecekler gibi nedenlerle perianal bölgenin etkilendiği cilt rahatsızlığıdır. Özellikle gece veya bağırsak hareketinden sonra kaşıntı şiddetlenme eğilimindedir. Bu nedenlerin dışında cilt kuruluğu, kontakt dermatit gibi cilt sorunları, uzun süren ishal ve sert sabunlar gibi cildi tahriş eden ürünler de makatta kaşıntıya yol açabilir. Makatta kaşıntı neden olur? Makatta kaşıntının nedenleri kötü hijyen, kıl kurdu, cinsel yolla bulaşan hastalıklar, parazit varlığı, hemoroid, anal çatlaklar, egzama ve sedef hastalığı, ilaç kullanımı, alerji, tip 2 diyabet, anal bölge kanserleridir. Makatta kaşıntı ayrıca tüketilen besinler, kabızlık veya uzun süren ishal ve dışkının anüste kalması sonucunda ortaya çıkabilir. Makatta kaşıntıya neden olan faktörler: hijyen eksikliği, makat bölgesinin aşırı temizlenmesiyle tahriş, kıl kurdu, enfeksiyonlar, sedef hastalığı, hemoroid, tüketilen besinler, kabızlık veya uzun süren ishal, dar kıyafetler giymek, bebeklerin bez kullanması, dışkının anüste kalması, nadir olarak diyabet, tiroid hastalığı, hijyen eksikliği. Hijyen eksikliği, anüs bölgesi kişinin temiz tutması gereken hassas bir bölgedir. Bu bölgenin temizliği hemoroid başta olmak üzere bölgeyi cilt hastalıklarından korumakla birlikte kaşıntıyı da önler. Ancak anüs bölgesinin yeteri kadar temiz tutulmaması makatta kaşıntıya yol açabilir. Makat bölgesinin aşırı temizlenmesiyle tahriş. Makat bölgesinin temizlenmesi gerektiği gerçeğinin yanında aşırı ve yoğun temizlenmesi de söz konusudur. Bu bölgenin özellikle sert sabunlarla aşırı temizlenmesi tahriş nedenidir. Bu tahriş de makatta kaşıntının başlıca nedenleri arasında yer alır. Kıl kurdu. Kıl kurdu gibi parazitler özellikle çocukluk çağında sık olarak ortaya çıkar. Parazitlerin hareketli ve canlı olması makatta kaşıntıya neden olur. Kaşıntıyı yoğun olarak yaşayan çocuklar bölgeyi ısrarla kaşır ve kaşıntının şiddetini artırabilir.
Enfeksiyonlar. Kandida adı verilen bir mantar gövdesi olan maya enfeksiyonları kaşıntılı ve hassasiyet gösteren bir mantar enfeksiyonu türüdür. Enfeksiyon vajinada başlayıp anüse doğru yayılır. Bu da makatta kaşıntıya yol açabilir. Ayrıca bazı bakteriyel enfeksiyonlar da kaşıntıya yol açabilir. Sedef hastalığı. Psoriasis adı verilen sedef hastalığı bir cilt rahatsızlığı olup vücudun bazı bölgelerini olumsuz etkiler. Bu bölgelerden biri de anüstür. Sedef hastalığı ile birlikte makatta kaşıntı ortaya çıkabilir. Tüketilen besinler. Baharatlı gıdalar, kahve ve alkollü içecekler gibi tahriş yaratabilecek besinler de makatta kaşıntıya sebebiyet verebilir. Bu besinlerin tüketiminden kısa bir süre sonra kaşıntı meydana geliyorsa, kaşıntı geçene kadar bu gıdaları tüketmemeniz önerilir. Kabızlık veya uzun süren ishal. Kabızlık dışkılama sırasında ıkınma ve uzun süreli ishal gibi anüs bölgesini zorlayacak ve tahriş eden durumlar makatta kaşıntıya yol açan faktörler arasında gösterilir. Dar kıyafetler giymek. Dar ve hareket edilmesini zorlaştıran kıyafetler bölgeyi sıkıştıracağı için hava girişini ve esnekliği engeller. Bu da anal kaşıntı görülmesine neden olabilir. Tüm bu nedenlerin dışında nadir olarak diyabet, tiroid hastalığı veya anal bölge kanserleri de makatta yoğun kaşıntı meydana getirebilir. Ancak bu faktörler kişide endişe yaratacak noktada değildir. Makatta kaşıntı belirtileri nelerdir? Rahatsız edici kaşıntı hissiyle birlikte makatta ortaya çıkan kaşıntının yanında tahriş, yanma, ağrı ve soyulmalar da potansiyel belirtiler arasında kabul edilir. Makat kaşıntısına ne iyi gelir? Makat kaşıntısı için hidrokortizon ve çinko oksit içeren reçetesiz krem, merhem veya jeller makat kaşıntısına iyi gelir. Diğer yandan anüs bölgesini ılık bir suyla yıkamak veya nemli bir kompres uygulamak, az miktarda pudra sürmek ve enfeksiyon kaynaklı kaşıntı varsa antibiyotik merhem sürmek kaşıntıya iyi gelen yöntemlerden biridir. Makatta kaşıntı nasıl önlenir? Makat kaşıntısını önlemek için makat bölgesinin hassas bir şekilde sürekli temiz tutulması gerekir. Bununla birlikte tahriş etme özelliği olan boyalı ve kokulu tuvalet kağıtları kullanılmamalı, sert sabun ve cilt bakım ürünlerinden uzak durulmalı, pamuklu ve esnek kıyafetler tercih edilmeli ve kaşıntıya yol açabilecek besinler tüketilmemelidir.